Asgari ücretli Türkiye.
Aşar bunu affetmez.
<laughs> Çok iyi yapmışlar. <laughs> Götür. Oyuncakçıya koysalarmış daha iyi olurmuş. Ejderha falan olsa arkada. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Yanları al, üstler gemi.
过来给你看好玩的。
Ananı avradını. Şu karizmaya bakın.
Harbi yapıyorduk bu arada be bunu ha. Ülker çikolata kahve sevmeyen var mı? Var. Ben bu oyunu harbi oynayacağım ha sonunda. <laughs> Bu dayanmaz. Bunu biz oynasak harbi dayanmaz. Şu kırılır yani, anladın mı? Havada gider bu, anladın mı? Masada kalmaz yani.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Mantıklı lan.
Her tarafı altın.
Really vast odor, super hard. Yeah.
Ne güzel eğleniyorlar la.
Bunlar önemsiz işler.
Bu ne oğlum? <laughs> Mert. Aldatmış mı bebeği? Çocuğu aldatmış mı lan? Ha, çocuk aşık, açılamıyor. Kız başkasıyla mı sevgili oluyor? Ah lan. Gel.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Oğlum tam tesisten çıkıyordum, şuna bak Allah aşkına.
Ne güzel la.
Ödüm koptu lan.
<laughs> Oğlum çok iyi yapmış la.
Mükemmel bir şey ya.
Bu tırcıların harbi kafa farklı çalışıyor.
Neden?
Hayatımda hep olmanı istiyorum.
Ya yine değişen bir şey yok. Neden?
Çünkü benim bu hayatta kalmamın anlamlarından birisin.
Neden?
Neden?
Ananın amından.
<laughs> Ulan edit beklemiyordum ben. <laughs>
Çünkü benim bu hayatta kalmamın anlamlarından birisin.
Neden?
Neden?
Ananın amından.
Helal olsun lan. TikTok'ta o silah akımı yapan kızlara karşı kardeşim seni destekliyoruz. Köküne kadar lan.
Bugün tamirhaneye sol arka çamurluğunda çürük bulunan Mercedes-Benz 230e geliyor. Aracı standa alıp tamponu söküyoruz. Ardından yüzeyi tıraşlayıp temizlenen yüzeyin boşluklarını kaynaklıyoruz. Zemin tekrar tıraşlandıktan sonra astarı atılıyor ve boyaya gidiyor.
Ne güzel la.
Boyası da bittikten sonra tampon ve stop tekrar yerine takılıyor. Son olarak aracın komple pasta cilası yapılıyor ve müşteriye teslim ediliyor.
Ne güzel hobiymiş lan.
Think my life is some precious thing to me, that I would trade my honor for a few more years of what? Of what? You grew up with actors. You learned their craft, you learned it well. But I grew up with soldiers. I learned how to die a long time ago.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atma sana ziya.
Ah lan reis.